Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte anetil seslerinden oluşan metnimizi okuma çalışması yapalım. Siz de yüksek sesle tekrar edin. Önce yavaş yavaş okuyalım. E, la, ela, e, la, ela, al, al, e, la, ela, la, le, lale, al, ta, ne, tane, ta, ne, tane, la, le, lale, al, e, la, ela, la, le, lale, el, le, elle, el, le, elle, e, la, ela, el, le, elle. Şimdi metni biraz daha hızlı okuyalım. Gösterdiğim kelimeyi benden önce okumaya çalışın. Ela, ela, al, al, ela, lale, al, tane, tane, lale, al, ela, lale, elle, elle, ela, elle. Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.